Sayın Bakanım, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Sayın Süleyman Soylu, Sayın Hulusi Akar, Sayın Hakan Fidan, Sayın Fahrettin Altun, Sayın İbrahim Kalın, Sayın Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı'nın Brüksel ziyaretine eşlik ettiler. Bu 8 bakan ya da üst düzey Cumhurbaşkanlığı yetkilisi. O günden bugüne kendileri faaliyetlerini sürdürüyorlar. Dün de bir toplantıya hep beraber katıldılar. Ben dün söyledim, İnşallah cam bölmeler vardır dedim aralarında. Ama geldiler, yani bu 14 gün kuralı için herkese dikkatli olmalarını söylüyoruz. Grubumuzdan 11 milletvekilini her gün sabah arıyorum. Nasıl gidiyor ev istirahati diye. Bu tedbirler, ben teknik bir şey söylüyorum. Bu sayın bakanlara uygulanmıyor ya. Bunun için şöyle bir şey mi var? Yaptıkları kritik görev gereğince fayda risk analizi yaptık. Bakanları bu 14 günün dışında tutuyoruz mu diyorsunuz? Bu bakanların yakın çevresi, takip eden gazeteciler hepsi bu 14 gün kuralından muaf. Ama sonuçta bu virüsü kapıp da yayma potansiyelleri var mı yok mu? En çok da zaten yakın çalışma arkadaşları için tehdit oluşturuyorlar. Bu konunun da açıklığa kavuşturulması gerektiğini düşünüyorum.